Düşüyordum sonsuza, yaşıyordum onsuz aşk. Yapıp attım boşluğa, anılardan bir uçak. Zor zor zor, sensizlik karşımda, yalnızlıktan daha zor. Düşmezdim aslında, hissizlik. Düşüyordum sonsuza, yaşıyordum onsuz aşk. Yapıp attım boşluğa, anılardan bir uçak. Zor zor zor, sensizlik karşımda, yalnızlıktan daha zor. Düşmezdim aslında, hissizlik cidden zor.
Lanet ettim her sabah kalktım. Aynılar, hepsi de aynılar. O eski seni gördüm, güldü bana aynadan. Tükenmiş umutlar, küllenmiş anılar. Yalandan kadınlar, sürekli değişik duygular. Lanet ettim her sabah kalktım. Aynılar, hepsi de aynılar. O eski seni gördüm, güldü bana aynadan. Tükenmiş umutlar, küllenmiş anılar. Yalandan kadınlar, sürekli değişik duygular.
Çocuklar, gerçekten çok yoruldum.
Umarım seni ben yormamışımdır Brandon.
Ne? Tabii ki hayır. Sen beni nasıl yorarsın tatlım?
Seni yalancı, uyuyakalıyordum.
Düşüyordum sonsuza, yaşıyordum onsuz aşk. Yapıp attım boşluğa, anılardan bir uçak. Zor zor zor.
Çok mu kötüyüm? Biraz anlat. Yok mu bir sözün? Seni severken tattım ölümü. Dokun bir. Çok mu kötüyüm? Biraz anlat. Yok mu bir sözün? Seni severken tattım ölümü. Dokun bir kere. Çok mu kötüyüm? Biraz anlat. Yok mu bir sözün? Seni severken tattım ölümü. Dokun bir kere. Bir sözün. Seni severken tattım ölümü. Dokun bir kere.
Yok mu bir sözün? Seni severken tattım ölümü. Dokun bir kere daha, dökülsün tüm günahlarım, bitsin bu ömür.
Düşünmeyeyim bir daha seni severken tattım ölümü. Dokun bir kere daha.
Çok mu kötüyüm? Biraz anlat. Yok mu bir sözün? Seni severken tattım ölümü. Dokun bir kere daha.
Bulamazsın daha beni arasan da. Kaç kere dedim ama aldatma. Aldattın bana, onlar gibi davrandın, anlattın. Bitsin artık, yalana doydum. Uzaklaş benden. Bu ipler ellerimden kayıp giderken seninle yalnız kalınca bazen bir ses duyardım. Sik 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 uzaklaştın mı?
Bir sorunum mu var gece ikide beni aramanın anlamını söyle bana, bunu nasıl yaptın?
Gözyaşlarım bu yağmurlar. Söyleyin, memleketten bir haber mi var? Yok.
Yalnızdın, çok yalnızdın, kirpiğinden kanat yaptın. Seni o gökyüzüne ben koydum, yağmurlar yağdı örtüm, siper oldum, bembeyaz bulutlarla doldurdum. Yalnızdın, çok yalnızdın, kirpiğinden kanat yaptın. Seni o gökyüzüne ben koydum, yağmurlar yağdı örtüm, siper oldum, bembeyaz bulutlarla.
Ne yapıyorsun? Cehennem! Ne oluyor gene sana Hiroş? Neyin tribine girdin? Ne oldu? He? Konuşsana.
Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli. Arada bir estir fanı, yaz günü telli telli. Ay yalansız dolansız söylenenim ben. Sen arandın aran.
Kusacağım.
Yedireyim birazcık ama.
Burada kusacağım.
Yok, yapma.
İçini kusacağım.
Saçmalama.
Çok kusacağım. Çok.
O ne demek?
Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Arkadaşlar şimdi sizi yeni robot asistanımla tanıştıracağım. Türkiye'de yok, Amerika'da da bir tane varmış, getirttirdim. Tam iki yüz elli bin dolara aldım. Her işimi çözüyor. İnanılmaz iyi, her eve lazım ama dünyada bir tane var.
Koklamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak cevabı alacaksın.
Pardon, robotunuz.
Full. Arabada gaz pedal, oltayı attım yakaladı like yapar.
Aynı zamanda robotun Mercedes marka.
Atarım aleme level C beş arkadan.
Mercedes bundan bir tane üretmiş.
Sözlerim felaket resmen oto. Bebek seninle ben çekmem foto. Kesilir sesi direkt öterse horoz.
Elimde bu kap sana gelsin. Acıttı mı ya canım affedersin. Bizdeki bu vibe göremezsin. Elindeyken değerini bilemezsin. Kafamdaydım yirmi dört yedi yalanlar.
Koklamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full. Arabada gaz pedal, oltayı attım yakaladı like yapar.
Kill the king upon his throne, I'm ready for their stone.
Yes yes yes.
Konya'da benim elli liram bastırmam, bastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam, of of. Konyalım yürü. Hey, hani ya da benim elli liram bastırmam, bastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam, of of. Konyalım yürü, yürü yavrum yürü. Fistanını
Jealous? You don't even exist to me.
Never wanna see you and I never wanna meet you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing. No fair. I don't.
Est-ce qu'on fait les salopes? T'inquiète, je les ai en tête. Ici, si on te un service, c'est qu'on fait en tête. La gadget, elle fume du shit, l'a tout caché dans la chambre. Et ça vend du hashish, en masqué sur Snapchat.
Orospular gelir gider gelir ah. Senin kalbin bana kaldı siktir ah. Senin kalbin bana kaldı. Kalp at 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 attı. Uçurumdan aşağı çarptı. O şarkı bitti, yenisini açtım. Senin kalbin bana kaldı. Kalp at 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 attı. Uçurum.
Gaslight, gatekeep, call his new bitch mainstream. Toxic, hypnotic, grab a couple balls from his wallet. Leak his photos naked, little bitch think it's go play Joyride in his new Mercedes. You still want me to have your babies? He knew me as a sweet little.
Şoför amca, şoför amca, araban var mı?
Ne var? Var var.
Benzinin var mı?
Var var.
Yolcular var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Gaza bassana, gaza bassana, gaza bassana, vay vay gaza bassana.
Bu dünyada işin iş, öbür dünyada işin zor olsun Trump. Bunu İngilizceye çevirir misin? Baba ben bunun Türkçesini bile anlamadım. İngilizceye nasıl çevireyim? İngilizce'de işin iş falan gibi sözler yok. Bu dünyada işlerin yolunda, ahirette çok terletirler seni Sayın Trump. Amerikan başkanına yazacağım. Google Translate olmasın. Neden yazıyorsun ki Trump'a? Şey mi yaptı? Çok kızgınım. Ne oldu? Şahsi.
Bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşkı veriyorsun, o güzel gözlerini doktora götürüyorsun, yakınını göremiyorsun.
Ty ta fale jetën time, jetën ty t'kam, Habibi. Ty ta fale jetën time.
Deep throat with her lips on my whistle. Come give me a tune. Deep throat when she blows my flute.
Es ist vorbei, ich wollte nie, dass du gehst. Damals warst du die Kraft, die ich brauchte. Heute weiß ich nicht mal, ob du lebst. Adım adım geldim ama sen benim yanımda da değildin.
Till I can't no more. Hat down, cross town, living like a rock star. Spend a lot of money on my brand new guitar.
Sonra saçıma dokundu, ben de ayağa kalktım. Sonra tahtanın önünde biz dövüşmeye başladık. Ama bildiğiniz gibi kız kavgası değil yani. Resmen tekme tokat girmeye başladık birbirimize. Ama ben onun tekmelerini engelleyebiliyordum. Onun boyu benden kısa olduğu için tekme falan atamıyordu. Böyle tutuyordum onu, engelliyordum. Saçıma da uzanamıyordu boyu kısa olduğu için. Elini saçıma uzatmaya çalışıyordu ama bir anda elini tutuyordum. O yüzden vuramıyordu bana. Bir güzel dövdüm onu yani diyebilirim.
Hani tek sevdiğim bendim?
Kalender.
Asiktir lan! Yüzüğü çıkar.
Yüzüğü çıkar.
Ne kadar İbrahim Tatlıses şarkısı biliyorsun testi.
Kim bu gözlerindeki yabancı yaralar beni yüreğimde. Ah aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Gelmesin ne gelmesin, bir daha geri gelmesin. Gel gel hükmüne gel bölme domdom kurşunu. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Aramam sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Kimler bırakıp da beni terk etmedi ki? Sen de bir kenara at gitsin beni.
É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco.
Yalan yalan yalan.
Kelimelerine dikkat et.
Kelimeme dikkat etmiyorum.
Kelimelerine dikkat et.
Etmiyorum.
Dikkat et.
Etmiyorum.
Dikkat et.
Etmeyeceğim.
Etmeyecek misin? Ben de kelimelerime dikkat etmiyorum o zaman.
Sen zaten etmedin ki.
Ne zaman etmedin? Ne zaman
Ne zaman ettin?